Merhabalar, bugün sizlerle görmüş olduğunuz motifli çantamızı yapacağız. Çantamızın boyutu kırk santime kırk santim. Ee, parça parça ipler kullandığım için toplamda iki yüz gram ipim yeterli oluyor. İp markamı ve e, renklerimin numaralarını açıklamamda belirtiyor olacağım. Kolaylıklar dilerim. Ee, hadi o zaman videomuza geçelim. Çantam için ben Alize Cotton Gold ip kullanıyorum. beş renk kullanıyorum. Renklerimi e, numaralarıyla birlikte açıklamama ekleyeceğim. E, teker teker burada anlatmak istemedim video uzun olmasın diye. Bu şekilde üç milim e, tığ kullanıyorum. Böyle e, üç parçadan oluşan, üç tane motiften oluşan bir çanta elde edeceğim. iki tanesini ben hazırladım. Üçüncüyü birlikte yapacağız. E, çantamızın yapımına geçebiliriz. Motifim için öncelikle beş tane zincir çekiyorum. İlk zincirimin tepesine tığımı batırıyorum. Ben mavi ipimle başladım ve bir kaydırma yapıyorum. bir, iki ve üç zincir çekiyorum. İpimi üzerine doluyorum. Burada zincirimin ortasına, ortasındaki boşluğa şuraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı boşluğa bir ikili trabzan daha yapıyorum. Aynı boşluğa bir ikili trabzan daha yapıyorum. Ben burada üç tane ilk başta çektiğim zinciri e, trabzan olarak saymıyorum. Bir zincir çekiyorum. üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. üç ikili trabzan daha yapıyorum. bir, iki ve üç. Bir zincir çekiyorum. üç tane ikili trabzan daha yapıyorum. bir, iki ve üç. Bir zincir çekiyorum. üç ikili trabzan daha yapıyorum. bir, iki ve üç tane ikili trabzanımı elde etmiş oluyorum burada. üç tane ikili trabzan, bir zincir, üç tane ikili trabzan, bir zincir, üç ikili trabzan, bir zincir, üç ikili trabzan şeklinde sıramı tamamladım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört tane e, köşem oluşmuş oluyor. Bir tane zincirimi çekiyorum son noktamda. Burada zincirimin tepesine değil, ilk trabzanımın tepesine tığım batırıyorum ve bir kaydırma yapıp bir zincir çekiyorum ve burada ipimi kesiyorum. Ve ilk motifim hazırlanmış oldu.
Bu şekilde mor ipimi alıyorum. İkinci sıram için. Öncelikle tığımı burada e, zincirimin denk geldiği yere değil, bir önceki e, noktamı burada ipimi gizlemek için üst, üst üste gelmesin iki ip diye. Burada tığımı bu zincirimin olduğu ortaya batırıyorum. Bir zincir çekmiştik ya, oradaki boşluğuma tığımı batırıyorum. Bu şekilde ipimi geçiriyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu zincirimi yine saymıyorum trabzan olarak. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı boşluğuma ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Aynı boşluğuma üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Burada ipimi üzerine doluyorum. Hemen yanındaki boşluğuma zincir çektiğim yere geliyorum. Burada bir tane zincir çekmiştik ortada. Oraya hiç ortada zincir falan çekmiyorum burada. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Aynı boşluğuma üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum burada. İpimi üzerine doluyorum. Aynı boşluğuma yine bir tane ikili trabzan, ikinci ikili trabzanım, aynı boşluğuma üçüncü ikili trabzanımı oluşturuyorum. Hiç zincir çekmeden, burada bir zincir çekmiştim burada ortada. Hiç zincir çekmeden hemen yanındakine geçiyorum. İpimi üzerine doluyorum. Buradaki boşluğuma bir tane ikili trabzan, iki ve üç ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğumun içerisine üç tane ikili trabzan daha yapıyorum. iki ve üç tane ikili trabzan. Burada yan kısma geçeceğim. Geçerken hiç zincir çekmiyorum. İpimi üzerine doluyorum direkt. Buradaki boşluğuma, zincirimin olduğu boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki ve üçüncü ikili trabzanı. Burada bir zincir çekiyorum. İpimi üzerine doluyorum. Aynı boşluğuma üç tane ikili trabzan daha yapıyorum. <clears throat> Başlangıçta e, zincir çekmiş üç tane ikili trabzan yapmıştık. Burada e, üç ikili trabzana daha ihtiyacımız var. O yüzden ipimizi üzerimize doluyoruz. Hemen buradaki boşluğumuza zincir çekmeden burada buradaki boşluğumuza tığımızı batırıyoruz. bir, iki ve üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Burada ortada bir tane zincirimiz olması gerekiyor. Buraya bir zincir yapıyoruz. Hemen buradaki zincirimi trabzan olarak saymıyordum. İlk trabzanımın tepesine tığımı batırdım.
Ve bir kaydırma yapıp bir zincir çektim ve bu noktada ipimi kopardım. <laughs> Arkadaki iplerimi de artık koparayım çünkü toplu olarak temizlemesi çok daha zor oluyor. Ben bu şekilde temizleyerek gidiyorum. Bir yandan gizliyorum. Şimdi pembe renkli ipime geçiyorum. Üçüncü sıramda. Burada yine burada bitirmiştik. Bir önceki boşluğumdan başlayacağım. Buraya tığımı batırıyorum. Zincirimin olduğu yere. Burada köşe noktam. Buralar köşe. Dört köşem devam ediyor. Buralar normal aradaki zincir çekmeden yaptığım yerler. Zincirimin olduğu boşluğuma tığımı batırdım. İpimi çekiyorum. bir, iki ve üç zincir çekiyorum. Yine zincirimi trabzan olarak saymıyorum hiçbir sıramda. İpim üzerine doluyorum. Aynı boşluğuma üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç. Burada yine zincir çekmeden hemen yanında burada ortadaki boşluğuma, şuraya zincir çekmemiştik. Buraya ipimizi üzerimize doladık. Yine zincir çekmeden buraya üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. <clears throat> İpimizi üzerine doluyoruz ve burada yine zincir çekmeden direkt hemen buradaki köşe boşluğuma geliyorum. Zincirimin olduğu yere. Buraya ipimi alayım. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı boşluğuma ikinci ikili trabzanım. Aynı boşluğuma üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğuma köşe noktamı oluşturuyorum zincir çekerek. Aynı boşluğuma bir tane ikili trabzan, iki ve üç tane ikili trabzanımı oluşturdum. Köşe noktalarım da bu şekilde üç trabzan, bir zincir, üç trabzan şeklinde ilerliyorum. Burada yine zincir çekmiyorum. İpimi üzerine doladım. Buradaki boşluğuma şurada üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. İpimi üzerine doladım. Zincir çekmeden hemen köşe noktama geldim. Buraya bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim.
Aynı noktaya üç ikili trabzan yaptım. üç zin-, üç ikili trabzan, bir zincir, üç ikili trabzan şeklinde köşe noktamı oluşturdum. Buradaki boşluğuma bir, iki ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Köşe noktama geçiyorum. Buraya bir, iki ve üç tane ikili trabzanımı oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi üzerine doluyorum. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Hemen zincir çekmeden buradaki noktama geçiyorum. Boşluğuma üç tane ikili trabzan da buraya yapıyorum. Burada köşemde yine üç tane ikili trabzan yapmıştık. üç ikili trabzan, bir zincir daha eklememiz gerekiyor. Burada zincir yapmadan direkt ipimi üzerine doluyorum. Buradaki köşe noktama bir tane ikili trabzan, iki ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. üç tane zincirimi saymıyorduk trabzan olarak. İlk trabzanımızın tepesine ipimizi batırıyoruz ve bir kaydırmayla bir zincir çekiyoruz ve ipimizi bu noktamızda kesiyoruz. Üçüncü sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Dördüncü sırama geçişimi yaptım. Burada yine bu köşemden başlayacağım. Tığımı buradaki boşluğuma batırıyorum. Mor ipime geçtim. İpimi burada çekiyorum. bir, iki ve üç zincir yapıyorum. Zincirimi trabzan olarak saymıyorum. Aynı boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü ikili trabzanımı yaptım. İpimi üzerine doluyorum. Zincir çekmeden hemen buradaki boşluğuma geçiyorum. bir, iki ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yine burada zincir çekmiyorum. Buradaki boşluğuma geçiyorum. Burada artık boşluklarım, köşe noktamdaki değil, ortamdaki boşluklarım artmış oldu. Artırmaları burada yapmış oluyorum yani. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Bir iki trabzan yapıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Aynı boşluğuma üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Burada bir zincir çekiyorum. Buradaki boşluğuma, bak pardon zincir çekiyorum ama burada zincir çekmiyorum. İpimi üzerine doluyorum. Köşe noktama tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Aynı boşluğuma bir ikili trabzan daha yapıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Aynı boşluğuma üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Köşe noktam için bir zincir çekiyorum. Köşemi oluşturuyorum. Aynı boşluğa üç tane ikili trabzan daha yapıyorum. İpimi üzerine doladım. Burada köşe noktamı oluşturdum. üç ikili trabzan, bir zincir, üç ikili trabzan yaparak köşe noktamı oluşturdum. İpimi üzerine doladım. Buradaki boşluğuma batıyorum. Bir tane ikili trabzan, iki ikili trabzan ve aynı boşluğuma üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Zincir çekmeden hemen karşıdakine geçiyorum. Yanındakine buraya bir, iki ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Buradaki boşluğuma geçiyorum. Buraya bir, iki ve üç zincir çekiyorum. Köşe noktam için bir zincir çekiyorum. üç ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğuma üç tane ikili trabzan daha yapıyorum. Burada tek kenarımda e, köşe noktamda üç tane ikili trabzan, bir zincir, üç ikili trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden yanındakine geçiyorum. üç ikili trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden bir yanındakine geçiyorum. üç ikili trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden köşe noktama geçiyorum. üç ikili trabzan, bir zincir, üç ikili trabzan yaparak diğer sırama dönüyorum. Burada yine zincir çekmeden üç tane ikili trabzan boşluğuma zincir çekmeden geçiyorum. üç ikili trabzan, zincir çekmeden geçiyorum. üç ikili trabzan, köşe noktam için bir zincir, üç ikili trabzan ve tekrar dönüyorum. Aynı işlemi tekrarlayarak köşe noktama kadar geliyorum. Köşeme geldim. üç tane ikili trabzanımı yaptım. Zincir çekmeden ipimi üzerine doladım. Köşemde üç tane ikili trabzan yapmıştım. Buraya üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. Bir zincir çekiyorum. Burada zincirimi değil, ilk trabzanımın tepesine zincirimizi trabzan olarak saymıyorduk. Bir tane kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekerek ipimi burada koparıyorum ve beşinci sırama geçiyorum. beşinci sıram için yeşil ipi kullanacağım. Şöyle. Burada yine bir önceki kopardığım yerden bir önceki köşeme geliyorum. Tığımı batırıyorum. İpimi geçiriyorum. bir, iki ve üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğuma üç tane ikili trabzan yapıyorum.
İpimi üzerine doladım. Zincir çekmeden hemen yanındaki boşluğuma geçtim. Buraya iki tane ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Zincir çekmiyorum. İpimi üzerine doluyorum. Yanındaki boşluğuma geçiyorum. bir, iki ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Zincir çekmeden yanındaki boşluğuma geçiyorum. bir, iki ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeme geldim. Burada, e, buradaki boşluğumda, yani bir kenarımda üç tane yan yana ikili trabzanım, e, üç tane üçlü ikili trabzanım olmuş oldu. İpimi üzerine doladım. Buradaki köşe noktama geçiyorum. bir, iki ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Köşem için bir zincir çekiyorum. İpimi üzerine dolayarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Hı. Yanındaki boşluğuma zincir çekmeden geçiyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki boşluğuma geçiyorum. bir, iki ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Yanındaki boşluğuma geçiyorum. Zincir çekmeden üç tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi üzerine doladım. Burada boşluğuma geldim. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Köşe noktamı oluşturmak için bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğuma üç ikili trabzan daha yapıyorum. Burada zincir çekmeden hemen yanındakine geçiyorum. Bir üçlü ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Zincir çekmeden bir üçlü ikili trabzan, yanındakine geçiyorum. Bir üçlü trabzan yapıyorum. Sıralarımı bu şekilde oluşturuyorum. Ee, yani bir üst sıramda da, e, kenar kısmımda dört tane, e, üç, üçlü ikili trabzan olacak. Ee, bir sonrakinde beş tane, bir sonrakinde altı tane, bu şekilde sıramı ilerleteceğim. Ee, kaç sıra yapacağım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi sıra bu şekilde ilerleyeceğim. E, renklerimi benimle aynı yapmak isterseniz ben, e, resimlerini çekip videoma da ekleyeceğim. Bu şekilde, e, sıralarımızı tamamlayalım. İstediğimiz renklerde, istediğimiz ölçülerde bunu daha uzun da yapabilirsiniz. E, motiflerimizi tamamlayalım ve birleştirme kısmımız için buluşalım.
Evet, motiflerimizi tamamladık. Ee, birleştirmemiz için motiflerimizi bu şekilde e, düz tarafını bize bakacak şekilde koyuyoruz. Çünkü e, birleştirmemi tersten yapacağım gözükmemesi için. Bu şekilde ters kısmını katlıyorum. Sol taraftakini şöyle çekeyim. Alttakini üçgen şekilde katlıyorum ve sağ taraftakini de üçgen şekilde katlıyorum. altı tane işaretleyici kullanacağım ben. Bu noktadan şuraya, ortadaki zincirimin olduğu noktaya ve karşı sol taraftaki zincirimin olduğu noktaya bir işaretleyiciyle bağlıyorum. Köşeme geçiyorum. Burada yine köşe noktama, buradaki zincirimin olduğu noktaya işaretleyicimi takıyorum. Burada orta kısmıma sağ taraftaki için işaretleyicimi takıyorum. Alt kısımlarına da yine aynı işlemi uyguluyorum. Ee, bu ortasına şuradan göstereyim. Alttakini ve alttakinin zincir kısmına bu şekilde işaretleyicimi takıyorum. Buraya da yine aynı şekilde işaretleyicimi takıyorum ve birleştirme için ipimi hazırlayıp geliyorum. Evet, birleştirmeme öncelikle bu ortadan başlayacağım. En son mavi iple bitirdiğim için, bu arada ters tarafındayım örgünün. E, mavi iple bitirdiğim için mavi ipimi hazırladım ve ilk işaretleyicimi burada çıkardım. Zincir şu tarafta. Buraya, burada zincirimin olduğu boşluğa tığımı batırıyorum ve karşısındaki zincirimin olduğu boşluğa tığımı batırarak ipimi bu şekilde çevirerek bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki ilk trabzanımın tepesine bu şekilde ortadan olacak şekilde arka tarafındaki ipimi alıyorum. Şu kısmı ortadan batırıyorum. Arka tarafımdaki ipimi alıyorum ve karşısına geçiyorum. Burada da bu taraftaki ipimi alıyorum bu şekilde. İpimi çekiyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Yan kısmına geçiyorum. Burada da yine arka taraftaki ve burada da benden taraftakini alıyorum. İpimi çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındaki trabzanıma geçiyorum. Tığımı batırdım ortadan. Karşısındakini geçiyorum. Bu şekilde tığımı batırdım. İpimi çekiyorum.
Ve bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum, ortadan batıyorum ve karşısındakinin hemen benden taraftakine batıyorum. Yani yan yana denk gelen iki kısım, iki kanadını alıyorum. Buraya da bir sık iğne yapıyorum. Bu taraftakine şöyle birleştirdiğimde şunu ve şunu alıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bunu ve bunu alıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Böyle yan yana koydum. Bu şekilde iki yan yana olan kanadını alıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. İki yan yana olan kanadını alıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Yan yana olan iki kanadını alıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde köşe noktama kadar, şuraya kadar sık iğnelerimizi birleştirmemizi tamamlayıp gelelim. Köşeme kadar birleştirmelerimi tamamladım. Burada işaretleyicimi çıkarıyorum. Zincirimin olduğu boşluğuma geldim. Buradakine battım ve karşısındaki zincirimin olduğu boşluğa battım ve buraya da yine bir sık iğne uyguladım. Hemen yanındaki burada bir zincirimiz vardı, o üç tane, onu atlıyoruz. Bunun hemen yine aynı şekilde bir kanadını, arkadaki kanadını ve burada karşıdaki ilk trabzanımızın kanadını, bu taraftaki kanadını alıyoruz ve bir sık iğne yapıyoruz. Yine burada da aynısını uyguluyoruz. Karşısındaki kanadımızı alıyoruz ve burada bir sık iğne uyguluyoruz. Bu şekilde yine her bir noktayı birer tane sık iğne yaparak köşelerde de e, yine ortaya bir zincire bir tane batarak birleştirmemi yaparak e, bütün kenarlarımı tamamlıyorum ve çantamın birleştirmesini bu şekilde bitirmiş oluyorum. Askım için mavi rengim dışındaki bütün renklerimi bu şekilde dört, dört rengimi e, birlikte kullanacağım. E, dört buçuk milim tığa geçeceğim bunda. Öncelikle bir tane zincir çekiyorum. Bu zincirimi saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir çekiyorum. İpimi üzerine doluyorum. İlk zincirimi şuraya atlıyorum, ikinciye atlıyorum. Üçüncü zincirime Tığımı batırıyorum. Bir ikili trabzan elde ediyorum. İpimi üzerine alıyorum. Yanındakine geçiyorum. Buraya batıyorum. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. Zincirimle birlikte üç tane ikili trabzanım oldu. İpimi üzerine alıyorum. Yanındakine batıyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. İpimi üzerine alıyorum. Yanındakine batıyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. İlk e, trabzanımı atlıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Yanındaki trabzanımın tepesine bir tane <laughs> ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Ve en son zincirimin tepesine şöyle bir ikili trabzan yapıyorum. Zincirimle birlikte beş tane ikili trabzanım oluşmuş oluyor. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpimi üzerine doluyorum. Zincirimin olduğu yere değil, yanındaki trabzanımın tepesine bir ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum ve en son zincirimin tepesine de bir tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar askımı tamamlıyorum trabzanlarla. Askımı tamamladım. elli sıra trabzan sırası ördüm. yetmiş beş santim uzunluğu oldu. Son kısmıma döndüm. Burada bir tane zincir yapıp sıkılıyorum ve ipimi bu noktada kesiyorum. Renkleri müthiş oldu bence. Ben çok beğendim. E, askımızı da bu şekilde yaptık. Evet, çantamın askılarını yaptım. Askıya e, ek olarak e, ben kenarlarını mavi iple bu şekilde e, sık iğnelerle geçtim. E, askımı diktim. Çantam artık kullanıma hazır. Çantamın ölçüleri kırk santim eni ve kırk santim boyu oldu. E, çantam bu şekilde. Sizler de yaptığınızda farklı renklerde ya da aynı renkte yaptığınızda Instagram üzerinden bana ulaştırırsanız çok sevinirim. Kolaylıklar dilerim.